Gureba-i Müslimin Hastanesi Bezmialem Valide Sultan tarafından yaptırıldı. bin sekiz yüz kırk beş yılında biten hastaneye daha sonra hasta kabul edildi. Hastane iki bin on yılında Bezmialem Vakıf Üniversitesi'ne dönüştü. Bezmialem Vakıf Üniversitesi bu tarihi hastaneden kalan objeleri bir kültür mirası olarak değerlendirip bunu bir projeyle hayata geçirdi. Şu anda görmekte olduğunuz bu sergi alanında Vakıf Gureba Hastanesi adıyla daha sonra anılan bu hastanemizden kalan objeler sergilenmekte. Bezmialem Vakıf Üniversitesi Genel Sekreteri Doktor Zeynep Görmezoğlu ve Rektör Profesör Doktor Rümeyza Kazancıoğlu bu kültür mirasına sahip çıkma adına İstanbul Kalkınma Ajansı'nın desteğiyle bir proje yürütücülüğünü yaptılar. Bu proje sonunda bu sergi alanı gerçekleşti. Şimdi sizlere bu sergi alanını gezdirmek istiyorum. Burada Gureba-i Müslimin Hastanesi'nin ikinci mermer kitabesini görüyorsunuz. Mermer kitabenin üzerinde hastanenin yapıldığı tarihi dönemin ünlü şairi Ziver Paşa yazmıştır. Diğer kitabede yine Valide Sultan'ın yaptırmış olduğu Sıbyan Mektebi'nin kapısında bulunan kitabedir. O kitabede de tarih manzumesi yine Ziver Paşa tarafından yazılmıştır. Bezmialem Valide Sultan, ikinci. Mahmud'un eşi, Sultan Abdülmecid'in de annesi. Gureba-i Müslimin Hastanesi'ni bin sekiz yüz kırk beş yılında kendi gelirinden yaptırıyor ve kendisi son derece kültüre meraklı, mümin bir insan. Bu hastaneyi yoksul Müslümanlara ücretsiz bakılmak üzere yaptırıyor. Bezmialem Valide Sultan'ın kitaplara çok meraklı olduğunu biliyoruz. Çünkü oldukça zengin bir kitap koleksiyonu bırakmış bize. Burada onun kitaplarından alınmış örnekler görüyorsunuz. Burada da e, onun e, vakfiyesini görüyorsunuz. Yani bütün vakıf eserlerini e, bir vakfiye ile e, denetim altına almış. Bunun kurallarını koymuş. Bezmialem Valide Sultan'ın bu hastaneden çok daha başka pek çok vakıf eserleri var. Camisi var, çeşmeleri var pek çok, okulları var. Yani İstanbul'un hem sağlık hayatına hem eğitim hayatına hem de hayır olarak pek çok işlere damgasını vurmuş bir Valide Sultan. Burada onun mühürlerini görüyorsunuz. Valide Sultan'ın O kitaplarının orijinalleri bugün Bayezid Devlet Kütüphanesi'nde bulunuyor. Türk tezhip sanatının da, kitap tezhip sanatının da çok güzel örnekleri. Gördüğünüz gibi Kur'an-ı Kerimler var. Fevkalade güzel tezhip edilmiş. Dini eserler var kütüphanesinde. Bunların hepsi de hem tarihi kitap olarak değeri var hem de dediğim gibi sanat tarihinde de özel olarak bu tezhipleri nedeniyle çok kıymetli. Bezmialem Valide Sultan yaşı ilerleyince sağlığı bozuluyor ve hekimler ona kaplıca tedavisi öneriyorlar. Kaplıcalara gittiği zaman da oğlu Sultan Abdülmecit'le mektuplaşıyor. Burada onun mektuplarını görüyorsunuz. Mektuplarını kendi mühürleriyle mühürlüyor. Bezmialem Valide Sultan'ın kurmuş olduğu Gureba-i Müslimin Hastanesi hakkındaki bilgileri de burada topladık. Gureba-i Müslimin Hastanesi'nin en önemli özelliği klasik Osmanlı Darüşşifalarının küçük bir örneği olması. Biz biliyoruz ki Osmanlı Hanedanı'nın özellikle hanımları darüşşifalar yaptırmıştır. Hafsa Sultan'ın Darüşşifası Manisa'da, Hürrem Sultan'ın Haseki Darüşşifası, ünlü Darüşşifalar arasında, Toptaşı'nda Nurbanu Sultan'ın Darüşşifası var. İşte Valide Sultan da bu Darüşşifa geleneğinin küçük bir örneğini Gureba-i Müslimin Hastanesi'nde veriyor. Neden Darüşşifa'nın küçük bir örneği diyoruz? Çünkü hastaneyi yaptırıyor. Hem hastane binası var. Hastane binasının yanında bir cami var ve caminin yanında da bir çeşme var. Yani bir kompleks olarak yaptırmış oluyor. Burada camiyi görüyorsunuz hastanenin yanında. Hemen altında da çeşmesini görüyorsunuz. Vakıf Gureba Hastanesi'nin planı eskiden kışla planları esas alınarak yapılmış. Gördüğünüz gibi bu yeni çekimde dikdörtgen şeklinde bir yapılanma var. Ortasında bir bahçesi var ve bahçenin ortasında da bir havuzu var. Bu havuzdan kalma e, fıskiye taşını da burada e, görüyorsunuz. E, muhafaza edilmiş, korunmuş bir biçimde. Bezmialem Vakıf Üniversitesi koleksiyonunun en kıymetli parçaları arasında hat levhalarını sayabiliriz. Bu hat levhaları içinde özellikle Sultan Abdülmecid'in burada gördüğünüz hat levhası çok büyük önem taşıyor. Bu da ikinci. Abdülhamid'in, yani Valide Sultan'ın torunu ikinci. Abdülhamid'in Feraşet Beratı, verdiği feraşet beratı. Feraşet beratı da Mekke ve Medine'de kutsal yerlerin temizliği ile görevli kişilere veriliyor. Ama bu temizlik görevi gerçek bir temizlik değil, bir manevi bir görev, yanlış anlaşılmasın. Hat levhalarımız içinde burada gördüğünüz gibi değerli hattatların levhaları var. Bunları iki tarafta görebilirsiniz ve vitrinlere yerleştirilmiş vaziyette bu hat levhaları. Bezmialem Vakıf Gureba Hastanesi'nin nüvesi olan Gureba-i Müslimin Hastanesi sonraki yıllarda Vakıf Gureba Hastanesi adını aldı. Vakıf Gureba Hastanesi adını aldığı dönemde hastanede bir kütüphane açıldı. Bu kütüphaneye hastanenin hekimlerinin bağışladığı kitaplar ve satın alma yoluyla edinilen kitaplar oluşturmakta bu kütüphanenin esas kitaplarını. Burada da kütüphaneden kalan kitapları görmektesiniz. Bu kitaplar dönemin tıbbi konularıyla ilgili klinik eserler, tarih kitapları gibi kültüre yönelik eserler de var. Yine burada görmüş olduğunuz bu defter kütüphaneye ait değil, bu bir hasta kayıt defteri. Gureba-i Müslimin Hastanesi'ne giren hastalar kaydediliyor, günlük olarak kaydediliyor ve bu hastalara o gün ne kadar yemek çıkacak, hangi yemekler verilecek ve bu yemekler için ne kadar malzeme kullanılacak, kaç gram tuz kullanılacak, kaç gram et kullanılacak, tavuk eğer pişirilecekse yarım tavuk mu, bütün tavuk mu, hepsi bu defterlerde günlük olarak kayıtlı. Gureba Hastanesi'ne hastaları görüyorsunuz. Kabul edilen hastaları, onlarla ilgili görseller ve tarihi malzemeyi miras olarak kabul ettiğimiz kültür varlıklarını görüyorsunuz. Hastalar, erkek hastalar Müslüman olması gerekiyor ve yoksul olması gerekiyor. Yani bakacak kimsesinin olmaması gerekiyor. Bu hastalar hastaneye kabul edildikten sonra kayıt defterlerinde kayda geçiriliyor. Bu kayıt defterleri ve yevmiye jurnalleri, yani her gün gelen hastalar ve bu hastalara ne yemek verileceği konusundaki kayıt defterlerine yevmiye jurnalleri diyoruz. Az önce gösterdiğimiz gibi buraya kaydediliyor. Bu hastanenin kayıtlarıyla ilgili, eski kayıtlarıyla ilgili defterler Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından koleksiyonumuza verilmiştir. Çok kıymetli malzemedir. Hastanenin tarihini aydınlatacak çok değerli bilgiler içermektedir.
Burada gördüğünüz tabaklar daha sonra bin dokuz yüz on bir yılında ikinci. Abdülhamit döneminde yaptırılmış yemek tabakları. Bunlardan çok sayıda var fakat hepsi birden teşhir edilemediği için örnek olarak bunları teşhir ediyoruz. Gördüğünüz bakır kaplarda bunlar yemek sinileri, hastalara yemek dağıtımı bu bakır sinilerle yapılıyordu. Burada fotoğrafta da görebilirsiniz, bakın yemek dağıtıcısının elinde bir sini var. O siniye tabaklar, çorba kaseleri konuyor ve hastalara götürülüyordu. Bu yemek sinilerinin hepsinin arkasında, yanlarında hastanenin adı ve yapıldığı yıl yazmakta. Burada yine çok güzel bir hat levhası görüyorsunuz. Camiden Bezmialem Valide Sultan'ın yaptırmış olduğu hastane bünyesinde bulunan camiden kalan hat levhaları bunlar. Hasta yatakları o dönemin, bunlar bin dokuz yüz yirmi yılının fotoğrafları. bin dokuz yüz yirmi yılındaki hasta yataklarını görüyorsunuz. Burada diş bölümü var. Hastane daha sonraki yıllarda bin sekiz yüz altmışlı yıllardan itibaren gelen Çerkes göç, göçmenleri arasında bulunan kadın hastaları kabul etmiş ve dolayısıyla e, sadece erkek hasta kabul etme kuralı böylece ortadan kalkmış. Daha sonra da kadın hastalar ve çocuk hastalar da kabul edilmeye başlanmıştır. Çanakkale Savaşı sırasında Gureba-i Müslimin Hastanesi Çanakkale'den gönderilen ağır yaralıları kabul etmiştir. Bunlar hastanede e, radyografileri çekilmiş hastanenin radyoloğu tarafından ve ameliyatları yapılmıştır. Hastanede yatan yaralı e, askerlerimiz yani gazilerimiz dönemin Şeyhülislam'ı ve Evkaf Nazırı Hayri Efendi tarafından hastanede ziyaret edilmiş ve onlara hediyeler dağıtılmıştır. E, Vakıf Gureba Hastanesi yani Gureba-i Müslimin Hastanesi böylece bir e, vatan borcunu da sağlık alanında yerine getirmiş Çanakkale Savaşları sırasında. Hastane açıldığında iki kliniği vardı. Dahiliye kliniği ve hariciye kliniği, yani iç hastalıkları ve cerrahi klinikleri. Daha sonra klinikler çeşitlenmeye başladı. bin dokuz yüz onlu yıllardan itibaren göz kliniği açıldı, fizik tedavi bölümü açıldı. Cildiye ve efrenciye, yani cilt ve frengi o zamanki adıyla ama bugün dermatoloji dediğimiz klinik açıldı.
Üroloji kliniği açıldı, hizmete girdi. Çocuk kliniği hizmete girdi. Radyoloji kliniği hizmete girdi. Bunlar içinde radyoloji kliniğine özel bir yer ayırmamız gerekiyor. Çünkü buraya alınan e, makineyle Türkiye'nin ilk hastanelerde radyoloji kliniği kurulan ilk hastanelerinden biri olma özelliğini taşıyor. Burada da hastaneden kalma enjektörler ve bazı ilaçlarla bir cerrahi alet takımını görmektesiniz. Bezmiâlem Vakıf Üniversitesi koleksiyonunun en kıymetli objelerinden birisi de burada gördüğünüz albüm. Bu albüm bin dokuz yüz yirmi yılına ait hastanenin bütün birimlerinin fotoğraflarını içermekte. O yüzden çok kıymetli. Zaten koleksiyonun sergisinde gördüğünüz fotoğrafları da biz bu albümden yararlanarak büyüttük ve izleyicilerin göz, hizmetine sunduk. Bezmiâlem Vakıf Üniversitesi koleksiyonunu izlemeye gelenler burada bu albümü de dijital olarak görebilirler. Vakıf Gureba Hastanesi'nin gelişmiş laboratuvarları vardı. Bunlardan bir tanesi kimya ve bakteriyoloji laboratuvarı. Bu kimya ve bakteriyoloji laboratuvarında dönemin en ünlü hekimlerinden Doktor Mehmet Kamil Berk, kendisi aynı zamanda Atatürk'ün de hekimliğini yapmıştır, çalışmaktaydı. Diğer önemli bir laboratuvarımız da patoloji laboratuvarı. Patoloji laboratuvarının en önemli özelliği bu laboratuvarın başında dönemin en ünlü patoloğu, dünyaca tanınan Hamdi Suat Aknar'ın bulunmasıydı. Bezmiâlem Vakıf Üniversitesi koleksiyonunun en değerli parçaları eczaneden kalan objelerdir. Vakıf Gureba Hastanesi'nin çok gelişmiş bir eczanesi vardı. Bu eczanede dönemin e, kuralları gereği bitkisel e, ilaçlar yapılıyordu. Bu bitkisel ilaçların yapımında da kullanılan havanlar, çeşit çeşit boy boy havanlar, burada ölçü kaplarını, sıvı ilaçlar için ölçü kaplarını görmektesiniz. Hassas teraziler burada. Burada da gördüğünüz tunç havanlar bin dokuz yüz yirmide onun kullanıldığını görüyorsunuz bu fotoğrafta. Bakın bir hemşire hanımın elinde tıbbi bitkiler var. Eczacı da havanın başında bu bitkileri dövmek için bulunuyor. En önemli özelliği de eczacılık tarihiyle ilgili hastaneye alınan bütün eczanın kaydedildiği defterlere sahip olmamız. Burada gördüğünüz defterler çeşitli tarihlerde hastaneye alınan bütün bitkisel, madensel eczaları içeriyor. Ayrıca da o dönemde satılan hazır preparatları, yani ilaç diyebileceğimiz preparatları içeriyor.
Hastanede kullanılan tıbbi bitkilerin tarihine baktığımız zaman bunun çok bu bitkilerin çok çeşitli olduğunu görüyoruz. Burada bir başka eserden alınmış hastanede kullanılan tıbbi bitkilerin görsellerini görmektesiniz. Bezmiâlem Vakıf Üniversitesi Vakıf Gureba Hastanesi'nin bitkisel ilaç üretimini kendisine misyon edinmiş ve Fitomer adıyla bir fitoterapi uygulama ve eğit-, araştırma merkezi kurmuştur. Yani bitki, e, bitkilerin ilaç yapımında kullanımıyla ilgili bir merkez bu. Burada da onların ürettiği çeşitli yağlar ve çayları görmektesiniz. Onlar ayrıca üniversitemizin satış e, ofisinde satışa sunulmuştur. Halkın da yararına sunulmuştur. Bu vitrinde yine Vakıf Gureba Hastanesi'nin eczanesinde kullanılan ilaç kaplarını görüyorsunuz. Çeşit çeşit havanlar var, porselen havanlar var. Ee, en büyüğünden en küçüğüne kadar, bakın şurada daha büyük boyda, burada daha büyük boyda havanlar var. Şurada gördüğünüz timsah formundaki e, objelerde e, bunlar metal şişe mantarı sıkacakları. O, o dönemde şurup şeklindeki ilaçlar şişeye konduktan sonra bunların bunlar mantarlanıyordu ve o mantarları sıkmak için de e, şurada ayrıntısını görebileceğiniz bir mantar koyduk oraya. Bu şekilde sıkılıyordu. E, yine burada iki mikroskop görmektesiniz. Bunlar da eczanede kullanılan en eski mikroskop örnekleri sayılabilir. Bu bölümde Vakıf Gureba Hastanesi'nden kalma mobilyalar ve eşyalar bulunuyor. Bu gördüğünüz oturma takımı sedef kakmalı, kıymetli bir takım. Yazı masası var, sandalyeleri var, sehpası var. Bunun başhekim odasından kaldığı düşünülüyor. Yani başhekimlik odasında kullanıldığı düşünülüyor. Büyük saat, pirinç mangal, gördüğünüz gibi dolap, radyo. Bunlar başhekimlik odasından kaldığı düşünüldüğü için bunların e, genelde buraya da yönetime ayırdık. Duvarlarda da hastanenin başhekimlerinin fotoğraflarını görebilirsiniz. Şu köşede gördüğünüz e, asistan eğitiminde kullanılan eski projeksiyon makinesi, daktilolar, iki eski antika daktilomuz var. Burada Bezmiâlem Valide Sultan'ın yaptırmış olduğu camiden kalan bir hat levhası görüyorsunuz. Bu hat levhasının en önemli özelliği Kanuni Sultan Süleyman'ın bir şiirinden alınmış bir mısrayı ihtiva etmesi. Şöyle diyor: olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Burada hastanede çalışan hekimleri görüyoruz. Tarihi boyunca hastanede çalışan hekimler yer almakta.
Burada gördüğünüz hat levhası camiden kalma bir levha değil. Bu daha sonra hastanede cerrah olarak çalışan fakat aynı zamanda da hattat olan Cerrah Sadi Bey'in bin dokuz yüz altmış dokuz yılında yapmış olduğu bir levha. Onun altında görmüş olduğunuz saat yine Vakıf Gureba Hastanesi'nden kalma. Altında da şamdanları görüyorsunuz. Hastanenin elektrikle aydınlatmadan önce kullandığı şamdanlar bunlar. Bu defterlerde yine hastanenin çeşitli konulardaki kayıt defterleri. Burası bin sekiz yüz kırk beş yılında bitirilmiş olan Gureba-i Müslimin Hastanesi'nin maketi bu. Bu tarihi bina bugün rektörlük olarak kullanılmakta. Eczacılık Fakültesi Dekanlığı, Diş Hekimliği Fakültesi Dekanlığı ve idari birimleri, ayrıca dershaneler ve Bezmialem Vakıf Gureba Hastanesi'nden kalan kliniklerin idari odalara dönüştürülmüş şekliyle personel tarafından kullanıldığı bir ünite olarak görüyoruz. Tarihi bina bugün bu şekilde kullanılıyor. Camiyi görmektesiniz burada. Caminin yanında da çeşmesi var. Gördüğünüz gibi bu hastane kompleksi içinde hepsi. Bu bölümde Vakıf Gureba Hastanesi'nin tıp tarihimizdeki yerinden söz ediyoruz. Neden böyle bir bölüme ihtiyaç duyuldu? Çünkü Vakıf Gureba Hastanesi'nde tıp tarihimizde pek çok ilk gerçekleştirilmiştir. O nedenle önce Vakıf Gureba Hastanesi'nin hastane olarak konumuna bakalım. Vakıf Gureba Hastanesi, yani ilk adıyla Gureba-i Müslimin Hastanesi bin sekiz yüz kırk beşte bitirildiği zaman ülkemizde e, halka bakacak, yani kamu hastanesi niteliğinde hiçbir hastane yoktu. Bütün hastaneler askeri hastaneydi. O nedenle de e, Gureba-i Müslimin Hastanesi bizim tarihimizin ilk kamu hastanesi olma özelliğini taşıyor. Hastanemizin önemli özelliklerinden bir tanesi de e, klinik eczacılığın uygulamalarının burada ilk olarak yapılıyor olması. E, klinik eczacılık dediğimizde ne anlıyoruz? Klinik eczacılıkta her sabah hekimler vizite çıktıkları zaman yanlarında eczacılar bulunuyor. Eczacılar kliniğe giriyorlar. Sadece ilaç yapıp hastalara ilaç gönderen kişiler değil, aktif olarak hastaların tedavilerine de müdahale eden kişiler, bugünkü klinik eczacılık anlamında olduğu gibi. Hekim hastayı e, muayene ediyor. Onun yemesi gereken yemekleri ve kullanması gereken ilaçları söylüyor. Bu ilaçları eczacı elindeki tabelaya yazıyor ve daha sonra eczanede bunları üretip Ya da eğer satın alınacak gibi ilaçlarsa daha sonraki yıllarda satın alınmasını sağlayıp hastalara ulaştırıyordu. Böyle bir klinik eczacılığın ilk defa hastanemizde uygulandığını görüyoruz. Hastanemizin en önemli özelliklerinden birisi de ülkemizde hemşirelik mesleğinin eğitimine yaptığı katkıdır. Hemşirelik mesleği Türkiye'de çok geç gelişmiş bir meslek. Daha önce hasta bakıcılık adı altında erkekler genelde hastanelerde, askeri hastanelerde e, sakatlanmış, çürüye çıkmış askerler bu hizmeti yaparken bin dokuz yüz yirmi beş yılında Kızılay Hemşirelik Hasta Bakıcılık Okulu kuruluyor ve bu okulun kuruluşunda e, hastanemiz başhekimi e, müdür olarak görev alıyor ve okulun derslerinin çok önemli bir kısmı da hastanenin hekimleri tarafından veriliyor. Özellikle uygulama dersleri e, Vakıf Gureba Hastanesi kliniklerinde veriliyor. Ama daha öncesine gittiğimiz zaman Çerkez göçleri sırasında bin sekiz yüz altmış bir yılından itibaren e, hastanemize e, yaralı hasta Çerkez kadınların yatırıldığını görüyoruz ve bu kadınlara bakmak üzere de hastanede görevlendirilen kadın görevliler var. Aslında o dönemde hiçbir hastanede olmayan bir uygulamaydı bu. Hiçbir hastanede kadınlar çalışıp kadın hastalara bakmıyorlardı. Bu açıdan da çok önemli bir ilke imza atmış oluyor Vakıf Gureba Hastanesi. Burada hastanenin hemşirelerini görmektesiniz. Burada da Kızılay Hasta Bakıcı Mektebi'nde görev alan hastanemizin hekimleri ve başhekimini görmektesiniz. Bunlar da ilk mezunlar. Burada başhekim Doktor Ömer Lütfi Eti Hasta Bakıcı Mektebi'nin müdürü olarak çok önemli hizmetler yapmış bir hekimdi. Hastanenin diğer bir özelliği de burada Samaritan kursları dediğimiz ilk yardım kurslarının hastanede açılmış olması. İlk yardım kursları halkın kazalanmalarda, yılan sokmaları, akrep sokmaları gibi vakalarda ya da kol ani böyle çarpmalar nedeniyle kol çıkıkları, bacak kırıkları gibi durumlarda nasıl müdahale edilmesi gerektiğini bu Samaritan kurslarında veriliyordu ve buradan mezun olanlara da ilk yardım görevlisi sertifikası veriliyordu. Bu duvarda gördüğünüz renkli resimler burada verilen eğitimin niteliğini bize göstermekte. Hastane daha modern döneme geldiği zaman Vakıf Gureba Hastanesi bin dokuz yüz otuz üç yılında üniversite reformu yapıldı ve bu üniversite reformunda Almanya'dan Sınır dışı edilmiş olan bilim insanları Türkiye Cumhuriyeti'ne geldiler. Türkiye Cumhuriyeti bunlara kucak açtı. Neden sınır dışı edilmişti bu insanlar? Çünkü Hitler e, rejimi iktidara geçmiş ve Yahudi asıllı Alman bilim insanlarını üniversitelerden uzaklaştırmıştı. Bu bilim insanlarından bir tanesi de dünyaca ünlü Erich Frank'tı. Erich Frank bin dokuz yüz otuz üç yılında hastanemize geldi ve bu hastanede bugün İstanbul Tıp Fakültesi'nin İç Hastalıkları Kliniği hastanemizdeydi. O sırada Erich Frank Vakıf Gureba Hastanesi'ndeki İç Hastalıkları Kliniğinde pek çok ilkleri gerçekleştirdi. Türkiye'de daha önce yapılmamış olan ilkleri gerçekleştirdi. Bunların başında kanserde ilk modern kemoterapi uygulaması geliyor. Mide, bağırsak, böbrek, metabolizma hastaları için Türkiye'nin ilk diyet mutfağını kurdu. Yani bunlara özel olarak hastalıklarına uygun yemeklerin pişirildiği bir mutfak kurdu. Ve bu şekilde de hem hekimlerin hem de halkın hastaların nasıl beslenmesi gerektiği konusunda aydınlanmasına yardımcı oldu. Ayrıca iç hastalıkları kliniğinde bağımsız bir kliniğe bağlı bir biyokimya laboratuvarı kurdu ve bir röntgen servisi kurdu. Hastanenin biyokimya laboratuvarı vardı, röntgen servisi de vardı. Fakat acil durumlarda hastalara hemen gereken çekimlerin yapılabilmesi için de ne yaptı? Laboratuvara ait bir kliniğe ait, dahiliye kliniğine ait biyokimya ve röntgen servislerini faaliyete geçirdi. İlk kalp kateterizasyonu da yine bizim hastanemizde yapıldı. Transfüzyonlarda, yani kan nakillerinde kan konservelerinin kullanımı da ilk defa Vakıf Gureba Hastanesi'nde Erich Frank tarafından gerçekleştirildi. Burada Erich Frank'ı Vakıf Gureba Hastanesi'nde meslektaşlarıyla görmektesiniz. Gureba-i Müslimin Hastanesi açıldıktan sonra geliş, e, gelişmiş bir hastane olduğu için tıp eğitimine katkı vermiştir. bin sekiz yüz altmış yedi yılında eğitime başlayan Mekteb-i Tıbbiye-i Mülkiye'nin dördüncü ve beşinci sınıf öğrencileri klinik derslerini hastanede görürlerdi. bin sekiz yüz seksen bir yılından itibaren de mezun olan öğrenciler yine Gureba-i Müslimin Hastanesi'nde bir sene staj yaparlar. Ondan sonra diplomalarını alıp mesleklerini icra ederlerdi. bin dokuz yüz dokuzdan itibaren de biz yine Osmanlı Darülfünunu Tıp Fakültesi öğrencilerinin her sene hastane kliniklerinde çalışarak staj yaptıklarını biliyoruz. Yani her sene Tıp Fakültesinden on beş yirmi stajyer hekim e, Gureba Hastanesi'nde çalışırlardı.
Gureba Hastanesi'nin ilk kadın hekimi Doktor Fatma Şakir Memik'tir. Fatma Şakir Memik ihtisasını Vakıf Gureba Hastanesi'nin ikinci Dahiliye Kliniğinde tamamlıyor. Bir süre Heybeli Sanatoryumunda çalıştıktan sonra Vakıf Gureba Hastanesi'nde politik, poliklinik şefi olarak göreve başlıyor. Bu görevi sırasında da bin dokuz yüz otuz beş yılında Edirne Milletvekili seçiliyor ve üç dönem milletvekilliği yapıyor. Fatma Şakir Memik bizim tıp tarihimizde ilk, ilk kadın hekimler ve ilk kadın milletvekilleri arasında sayılması bakımından önemli bir kişiliktir. Bezmiâlem Vakıf Üniversitesi koleksiyonu gezimizin sonuna geldik. Size son olarak Bezmiâlem Valide Sultan'ın mührünü göstermek istiyorum. Bezmiâlem Valide Sultan'ın bu mührü aynı zamanda Bezmiâlem Vakıf Üniversitesi'nin bir simgesi niteliğindedir. Burada muhabbetten Muhammed oldu hasıl, Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl, zuhurundan Bezmiâlem oldu vasıl yazıyor. Bezmiâlem Valide Sultan özel mektuplarında bu mührü kullanmıştır. Oğluna yazdığı mektuplarda da bu mühür vardır.